Arkadaşlar ben Pokemon Istilasi kanalından Ege. Ve bugün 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 adı ne olur? Yapı şehrinin yepyeni bir bölümündeyiz. Şimdi bugün bir havuz yapacağız. Başka emin değilim. Ama ben emin değilim. Sırayı hatırlattım bu bana. Havuzu yapmak için bana kuvars havuz yapacağım ilk. Çok zor olacak ama havuz yapmak. Ve Toolbox'a gelmek istiyorum bir dakika şimdi. Aklıma bir şey geldi. Havuz var ya, game mode'da yanlışlıkla bedrock kırabilirim. Toolbox'ta şey yapacağım. Adı ne? Etkinlik büyüsü basacağım. Küre öyle. Evet. Manga. Ve açıklamada şunun da cevabını vermenizi istiyorum. Minecraft'ta en hızlı kazan kas, kazma hangisidir? Şık yok, şık yok. No no no. No no no. Şık yok. No no no. Başta devam ediyoruz. Şuraya. Game mode sıfır survival enchant diyor. Küveni basacağız. Minecraft hala mı Türkçe değil? Ciddi misin? Minecraft Türkçe yapacağım ben bir dahaki bölümde unutmazsam. Efficiency on iki basalım. Öyle abartmayalım çünkü zaten elmas. Arkadaşlar bunun için basılı tutmaya gerek yok. Tıkladım mı şöyle kazıyor. Bir yandan tıklamam lazım. İlk önce bir şeyini belirleyelim havuzun. Büyük bir havuz olmasını istiyorum da. Dikdörtgen. Yükleme tamamlandı, cihazlarda intro yapma. Tamam, yüklememiz tamamlandı. O videoyu izlemeyi unutmayın. Nasıl intro yapılacağını gösterdim. Ondan önceki videoda da intromu gösterdim. Bugün tüm gün olmasa da yani birkaç saat sesli video çekmeye imkanım var.
Bugünü değerlendirip bol bol video çekmek istiyorum. Bedwars çekerim büyük ihtimal. Birazcık bağırayım. Fly açılıyor mu acaba? I can fly. Benim işte orijinal tabletim kendiliğinden bir yerlere tıklıyor. Arkadaşım bana bedava tıklıyor. İlk çok da geçmemişiz. Benim modda niye kazmadığımı umarım anlamışsınızdır. Çok da bir şey mi oldu ya? Hatta yine yandan da kazmışız. Kazalım ya. Bu boşluklar artık görmezden geliyor. Şöyle bir yanlar bitsin. Videodayım değil mi lan ben? Evet. Neyse bu videoya özel en çok beğendiğiniz serimiz nedir? En çok beğendiğiniz seriyi yazarsanız ve o video yazdığınız seriye ve yazdığınız seriye şey yazın. Ben şu seriyi beğeniyorum. Atıyorum Bed Wars ve onu çeker misin? Birkaç kişi de evet evet biz de seviyoruz derse yapacağım. Bu arada boş ve Night Vision alalım. Çabuk döne döne kral olurum ben de. Ben game moda geçeceğim. Şunlar bir bitsin.
Bana şey aklıma geldi ya. Dirt to Diamond modu. Bence çok güzel bir mod değil. Yani tamam yapılmış güzel de şey adı ne? Bak kaç tek diamond ya tek toprağım oldu. Yani bunlarla elmas mı yapacağım? Arkadaşlar şimdi şimdi şurayı da kırdım, bitecek. Şöyle yanları, hatta şurayı kırsam yeter. Aslında burayı da kırmayacaktım da. Yanlışlıkla başladım. Hmm, şimdi game moda geçebilirim. Şuraları bu düzelt. Şimdi ben game moda geçeceğim. Şey unutmayalım. Şuradan remove. Envanterimi bir kaybedeyim ben. Kılıcı niye attım ya? Hmm, bir de elmas. Kılıç alalım şuraya. Bitti. Elmas kılıcın nedenini anlamayanlar falan varsa şimdi bunu da anlatayım. Elmas kılıç sizin şey yani game mode'da blok kırmamanıza yarıyor. Bu arada şimdi size iki şey daha göstereceğim. Mesela bakın şuranın nedeni şu. Şunlar büyüyünce hepsi, ikisi üçü büyümüştü. Anlamayanlar için şurayı açtığımızda biz de bunları içecek. Bunlar sudan huniye gelecek. Bunu da ona chest'i iletecek. Sesli çektiğim için şu an anlatılıyorum. Şu kaktüs tarlası da kaktüsler büyüyünce bloğu çarpınca blok kaktüsleri blok yerine koyamayız. Ama böyle yaparsak şimdi kaktüs bloğun kaktüs şuradan şöyle büyüdüğünde bloğun yanında büyüyor ve kırılıyor. Sonra sudan da hopper'a düşüyor. Hopper'dan da sandığa gidiyor. Mesela bir tane olmuş bile. Ama ne oluyor anlamıyorum yani şöyle giderken. Yani şu an bunun yanına bir blok koyamayız. Koysak da mesela kum düştü ya yanına, o zaman da blok kırılır. Mantıklı böyle anlamayanlar olursa. Evet. Havuz yapalım. Havuz yapımı çok zor bir iş. Yani kolay gibi, ne kadar kolay gibi gözükse de havuzun altı da bedrock'tan. Hı.
I can fly. I Neyse şimdilik sizin bazılarınızın anlayamayacağı bir şey daha yapacağım. Şunlar niye uçuyorlar? Anlamayanlar için anlatacağım birazdan. Şu an ne yaptığımı herkes anladı. Şey de alalım bu arada. Tek Supek'ten de hiçbir şey anlaşılmıyor. Şarjım on altı. Ya o kadar çok olmasa da var. Şarjım bitince ben zaten şarjı takıp PlayStation oynayacağım. Şarjda olunca daha çok müsait olmasa da zamanım var. Havuz yapıp bölüm bitireyim. Şarjım az. Bir, havuz yapanların benim gibi bir havuz yapacaksanız şu katmanı yapmayı unutmayın. Nedenini birazdan göstereceğim. Yani siz de göreceksiniz. Havuzun düzgün olması için. Sonra bunu kaldıracağız tabii. Kısa sürelik bir şey. Evet, şarj başı da düştü. Su da alacağız. Neyse. Toolbox'la ben bir kere obsidian'i tek attım elden. Game Mode sıfırda. Tamam. Şimdi diyeceksiniz ki havuz yaptım. Havuz yaptım. Bu ne işime yarayacak? Abi yani havuzlarda suyu yanlara dökersin de buralara hiç düşmez ya. Buraya full su dökün. Hani havuz yapınca her yer su doldurun. Video demeyeyim. Umarım öyleyim de. Tamam, evet, herhalde videodayım. Şimdi böyle yapınca da şurada uçun.
Her yer su alacak havuzumuz ve havuzumuz dümdüz olacak. Ana işte şimdi yaptık. Demek istediğim şey su akında olmasın. Şu an sular böyle aşağıya akıyor. Bu oyunda lag olabilir ara sıra. Mesela bedrock'ın içine giriyormuşsun gibi oluyorsun. Evet, böyle havuzunu yaptığınızda bakın havuza. Bakın dümdüz yani. Genelde böyle havuzlar olur mu? Hayır. Böyle sular hep alta iner. Bölüm çok kısa olsun. Şarjım az. Nerede? Ya hiç İngilizcem niye yok? Letter tamam. Çıkmak isteyen de buradan çıksın. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı vesaire vesaire unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atın. La la la. Her şeyi yapın lütfen. Kaktüs istiyorsan videoyu sen bitir. Kaktüs. Kaktüs. Boş ver. Ya yanlış şey tıkladık.